Evet, merhaba arkadaşlar. Az önce yukarıdan çektiğim, evet, baraj baraj yukarıda. Burası ırmağın üzerindeki köprü. Evet, ırmak çok büyük bir Kızılırmak burası. Kızılırmak'ın işte Sağbazar köyünden geçtiği yer, yukarıda baraj var, esas santrallar var orada. Hem enerji üretiyorlar hem sulama kanallarına gidiyor. Evet, suyun faydalarını burada çok güzel faydaları oluyor suyun. Çeltik sulamaya işte enerji, güneş enerji, güneş elektrik üretme barajı. Evet, burası çok yeşil bir yer. Çok güzel bir yer burası. Evet. Ortalık komple çiçek arkadaşlar. Çok güzel bir yer, bir yer buralar. Buralar çok değerli bir yer. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.